Eşref Rüya, yeni bölüm tanıtım metni. Anlat bana. Gerçekten ne geçiyor kalbinden? Eşref'in gözleri uzaklara dalmışken kalbinin sesi yankılanıyor içinde. En son kalbimi dinlediğimde kendimi bir hapishanede buldum. Ama hayat dediğin bir kez yaşanıyor. Ve Eşref bu kez her şeyi göze almış durumda. Afra'yı kaybetme korkusu içini kemiriyor. Çünkü sevgi varsa kıskançlık da vardır. Ve Eşref'in içi yanıyor. Her geçen saniyede daha da çok. Öte yandan gizem büyüyor. Afra, Amir'in yanında. Oysa bu mesele Eşref'in ellerinde kapanacaktı. Artık yolun sonu görünüyor. Kardeşini almadan hiçbir yere gitmeyecek. Yoksa sırların hepsini ortaya dökecek. Gerilim tırmanıyor. Her şey bir gün bitecek değil mi? Tüm gerçekler ortaya çıkacak. Kaygılı bakışlar, gizlenen geçmişin aynası oluyor. Senin burada ne işin var? Senin için geldim. Cevabı ise ortalığı daha da karıştırıyor. Yakup Baba'nın sözü ise kulaklarda çınlıyor. Rüyasından vazgeçen kendinden vazgeçer. Çünkü insan hayalleri kadar vardır. Ama bir gerçek daha var. Ben istemediğim sürece kimse benden ayrılamaz. O kız Eşref'i seviyor ve bazıları da Eşref'i bitirmek istiyor. Onu bitirin. Emriyle karanlık oyunlar sahneye çıkıyor.